Alak Suresi Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Hayır, insan kendini yeterli gördüğü için mutlaka azgınlık eder. Şüphesiz dönüş ancak Rabbinedir. Sen namaz kıldığında kulu bundan engelleyeni gördün mü? Ne dersin? Ya o engellenen kul hidayet üzere ise ya da takvayı Allah'a karşı gelmekten sakınmayı emrediyorsa ne dersin engelleyen peygamberi yalanlamış ve yüz çevirmişse o Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? Hayır, andolsun eğer vazgeçmezse muhakkak onu perçeminden, o yalancı günahkar perçeminden yakalarız. Haydi taraftarlarını çağırsın, biz de zebaneleri çağıracağız.'' Hayır, sakın sen ona uyma. Secde et ve Rabbine yaklaş. Not. Bu ayette tilavet secdesi yapılmalı.